Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz anne? Bugün pazarcılık oynuyoruz. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım bakalım. Merhaba arkadaşlar. Kızlar bugün pazarcılık skeçi oynayacaklar.
Ah, evet. Aa.
Müşteri geliyor.
Ne istersin?
Portakal.
Portakal. Portakalın içine bakmak ister misiniz?
Ee, portakal kaç lira?
Hmm. Hadi olsun sana on lira. Ama tadını beğen.
Ama hayır, beğenmezsen bedava olmasın bence.
Beğenmezsen bedava. Ne olsun?
Portakal yemeyelim abla.
Portakalın tatlı mı diyeceksin?
Portakal tatlı mı? Hmm.
Portakalların tatlı mı diyor sana?
Hmm, tatlı tabii. Bak tadına.
Güzel.
Al. Tanesi on lira.
Oo, çok güzel.
Parasını?
So,
E başka bir şeyler alacaktır belki.
Hmm. Aman. Neyse aldık artık onu.
bir de gevşek elma alabilir miyim?
Bak bu beyazdır.
Bundan bundan ay bu çürümüş.
Ya bırak ya.
Bu çürümüş.
Elmalarımı bırakır mısın?
Ya.
Tamam, o elmayı istiyormuş. Pazarcı. Niye vermiyorsun elmaları?
Versene elma.
Bunların içi sarık.
Sarık.
Bunların içi, bunun içi beyaz. Ya dur.
Versene.
Bak tadına. Alıyor mu?
Alıyorum.
Bunun tanesi beş lira. Havuç ister misiniz?
Oo. Evet.
Bir tadına bak.
Durun kız. Pazarcı, pazarcı gidiyor.
Bu kopmuyor. Dur, bu olmadı, kopmadı bu. Şuna deneyeyim. Yumuşak. Tut.
Aralarında anlaşma sağlamaya çalışıyorlar.
Böyle yapacaksın ya.
Sen de o zaman çekiştiriyorsun.
<laughs>
Ya kopmuyor.
Hop, yavaş düşüyordun.
Aldım. Kap.
Havucu, havucu satın aldı.
Bunun tanesi
beş lira.
beş lira.
Hmm. Bir tane de portakal alabilir miyim?
Başka ne? Aldın ya. He, o mandalinaydı, doğru. Bak şu.
Bundan. Bu tazeden.
Bak ya taze ve
Portakallarım taze taze.
portakalın bak taze taze.
Sonra bence kızım bence e, portakal ister diye.
Bak tadına bak.
Ha, güzel.
Bunun tanesi üç lira, dört lira olsun.
Ama biraz önce on liradan sattın ya portakalı.
Hayır, o mandalinaydı.
He.
Tamam.
Hmm, baş limon da yok evde. Hayır.
Limonumuz nerede? Ha, buradaymış o. Bak limonum da ekşi
Hmm.
Ağzıma sıkayım.
ekşi. Ekşi ekşi bak.
<laughs> Limonun da mı tadına bakacağım?
Güzel.
Pazarda ne varsa hepsinin tadına bakıyor.
Vallahi öyle.
Ağzıma sıkayım.
Başka ben başka ne istersin?
Ay çok güneş geliyor. Hmm. Çilek.
Çileğimiz. Çileğin tadına bakalım. Şu sabunu kopartalım.
Çileğin pek kalmamış zaten tezgahta. Çilek de bitmiş.
Vallahi bitti. Bir kilo kaldı.
Onu da Ceylin aldı.
Yani.
Bir tane de muz isterim.
Muz. Gözümün önünde muzlar.
Kız muzu kesme kız.
Bu da kesik.
Muzun tadına bakılır mı pazarda hiç?
Ah.
Salıyı istiyor. Ya tövbe estağfurullah. Güzel böyle istemiyorum.
Pe pe. Tatları çok güzel yapmayayım.
Bir de üzüm isterim.
Üzüm. Bak. Üzüm çok güzel bak. Buradan bakınca mükemmel gözüküyor. Sarı sarı. Bak şöyle ben bir kopart. Kopartıp kopartıp vereyim.
Çekirdekli mi?
Yok çekirdekte değil. Ağzına geldi mi?
Çekirdeksiz üzüm. Çok severiz değil mi?
Evet.
Evet. Bakın bir de mor üzüm çok tatlıdır.
Ne kadarmış kilosu sordun mu?
Kilosu tartıda ölçmem lazım. Ver bakayım. Be kilosu on lira.
on liraymış. Ucuzmuş üzüm.
Evet.
Öndüren var. Öndüren. Karpuz isterim.
Karpuz. Bak karpuzu dilim.
Patates.
Bak dilimledik.
Patates de yaparız.
Bak dilimlemiş hali. Bak sulu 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 sulu.
Hmm, baldan tatlı.
Ben kabuğumu niye yedin?
Baldan tatlı.
Ne yapıyorsun?
Bir de karpuz aldı. Oh, sepeti dolduruyor.
O boğum yarısını geçmiş.
Patates isterim.
Bak dilimle dilimle satıyorum. Başka ne?
Bir de yumurta isterim.
Bak yumurtalarımız çok. Kaç tane?
İki tane.
Allah, yumurta kırıldı.
Yumurtam düştü.
Yumurtayı kırdık.
Kırılmaz. Bunlar e, şeyden çıkan. Neydi? Benim tarlamdan çıkan hiç kırılmaz.
Evet.
Tarladan yumurta mı çıkıyor?
Yani e, tarlada tavuklarım var.
He?
Dur kilosuna bakmadık.
Benim
Yumurta kilo hesabı satılmaz ki. Tane hesabı.
on beş lira.
Tane hesabı satılır. Yumurtaları kırdın kız, ne biçim sepet attın?
Ya ya e, mantar.
kırmızı mantar isterim.
Ne yapacaksın mantarla?
Mantar yemeği yapacağım.
Mantar yemeği mi yapacaksın?
Mantar yemeği yap.
Mantarın çorbasını yap.
Ma mantar çorbası mükemmel olur. Ben akşam yaptım. Paz ben bunu kendi bahçemden topladım yaptım. Çok güzel oldu.
Hmm.
Al. İki kilo vereyim ondan.
Mantar da almış.
Tamam.
Kaç kilo istiyorsun?
Ejder meyvesi isterim.
Ejder. Bak bu da yeni çıktı dedim. Kilosuna bakmadan koyuyor ya. Onun, onun, ki,
Ben ben kilosuna takayım.
onun kilosu yüz altmış.
yüz altmış mı?
Evet.
Oy çok pahalıymış.
De elma almıştım. Almadı almadım.
Armut. Elmalarım kaldı ya. Dur bir, dur.
Dede.
yirmi üç bin.
Ben gidiyorum eve.
Lan
Parasını ödemedin, parasını. Nereye gidiyorsun?
yirmi üç lirayı duyunca kaçtı ya.
Çağırsana pazarcı.
Pazar gel gel.
Ne diyor?
Buraya gel, buraya.
Ya gel.
Müşteri. Parasını ödemeden nereye gittin? Hah geldi geri.
on bin yirmi üç bin lira.
Kafasına koydum.
Lan bir lira koymuşsun ya. Bakayım bütün paraları ver.
Al. Al.
Para yağdırıyor kafandan.
Al. Gidiyor.
Lan! Şimdi tekrardan oynayalım mı?
Müşterin bitti. Pazardaki meyvelerin de azaldı.
Bitti zaten. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Mayın tintine basmayın ve like atmayı unutmayın.
Hoşça
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
kalın.
Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Abone olsunlar ve like atsınlar.